Önce bir boş çeksin de dayı. Ha, keşke demeseydin böyle daha kırmızı olurdu, bir sarısı falan. Toplayacağız ya sepete.
Neymiş Aybüke?
Bu fikir ilk başta e, tarıma zaten hevesli, yani tarımın e, içinden gelen bir e, aileyiz. E, köyde yetişmişliğin verdiği bir şeyden dolayı. E, sürekli yapmak istiyorduk. E, çilek de e, lüks tüketimin e, artık e, vazgeçilmez bir meyvesi. Bu anlamda araştırmalarımız sonucunda e, çilek serasının Antalya, Aydın böyle yerlerde olduğunu keşfettik. Oraları ziyaret ettik. Daha sonra dedik yani Kayseri'de neden olmasın? Bunun araştırmasına başladık. Yurt dışında işte e, yabancı danışmanlarımızla konuştuk. Onların söylediği burada e, Türkiye'deki bir tabuyu yıkacak cinsteydi. Yani sıcak yerde değil, çilek aslen yüksek rakımlı yerlerde daha lezzetli, daha aromalı olacaktı. Biz de bunun için Kayseri'mizin simgesi olan Erciyes'in yüksek rakımından faydalanarak onun eteklerinde bir e, çilek yetiştiriciliğine girmek için Bismillah dedik. Burada da e, bu işe bu şekilde vesile olmuştu, başlamış. Burada e, üç dönüm bir arazinin üzerine kurulu. üç dönüm, e, iki dönümü örtü altı sera, bir dönümü açık olmak üzere doksan bin fidemiz var. E, ilk sezonumuzda biz yetmiş ton hedefliyoruz. E, biz burada perakende satışa öncelik vermek istiyoruz. E, Kayseri'nin içinde olduğumuzdan dolayı. Tabii ki toptan satışlarımız da olacak. E, kafeteryalar, kafeler, wafflecılar ve hal olmak üzere, pazarcı esnafı olmak üzere. Burada bizim ekonomiye katkımız, burada çalışacak e, işçilerimizin, emekçilerimizin, bizim ve bu sayede e, bizden daha sonra buradan mal alıp üzerine kar edebilecek. Çünkü biz burada birinci sınıf ürün çıkartıyoruz. E, ve Antalya'dan bir pazarcımızın Antalya'dan alıp gelirken o orada ödediği komisyon ücretleri, nakliye ücretlerinden kurtulmasını sağlayıp hem onlara bir gezin, hani gelir kaynağı sağlamak, hem kendimize bir gelir kaynağı sağlamak. Bu anlamda hedefimiz bu. Ee, bu anlamda da Kayseri'de şöyle bir gurur yaşıyoruz. Hani Kayseri'mize böyle bir şey için e, bir ön vesile olduk. Bunun daha devamının gelmesi için e, çalışıyoruz, çabalıyoruz. Yani bize soranlar da oluyor tabii ki, hani nasıl yaptınız, nasıl ettiniz. Bu konuda herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Herkesin de yapmasını istiyoruz tabii ki. Burada e, biz hem e, dalından çileği toplatabiliyoruz, hem kendimiz toplayıp satabiliyoruz.
Burada aynı zamanda yani bir e, aile sıcaklığı içerisinde vatandaş güvendiği malı alsın, güvendiği ürünü bulsun, birinci sınıf ürünü toplayabilsin. Derdimiz bu. Bunun için de şu anda çok güzel bir geri dönüş sağladık. Yani biz ilk başlarda böyle tabii bir ilk yatırım olduğundan dolayı şey diyorduk, yani acaba yapamaz mıyız ya da buna bir talep olmaz mı falan diye düşünüyorduk. Ama şu anda çok şükür e, sipariş bir listesi, listemiz var ve bu listeye yetişemiyoruz bile yani. Vatandaşın çok büyük ilgisi var.